Şöyle alacağım. Şöyle. Tamam, benim alayım. Evet, bugün Mart'ın 19'u. Hayır, 20'si pazar günü. Buna rağmen karlı ortalık. Ama hava yine yumuşak bir hava var. Şişt, tamam tamam, git. Git. Şişt, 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 tamam git. Git hadi. Kaç gündür ara ara kar yağışları bir rahat bırakmıyor ki. Git, git işine hadi. <laughs> İşim var benim. Git. Evet, şöyle birkaç neler oluyor buralarda. Öyle bir görüntü alıyorum o amaçlı. Bırakmıyor. Git. Sevgi gösterisi yapıyor herhalde. Tamam, tamam, tamam. Şimdi kedilerle köpekler pek araları iyi değil. Bunu kovalamaya çalışıyor ama kedi avantajlı, ağaca çıktı. Kedi şu an ağaca çıktı. Cevizden de pek gözükmüyor ama evet, şu an ağaçta. Köpek de aşağıda. Onu bekliyor ama karlara gömülmüş. Bir şey yapamıyor. Evet. Birisi aşağıda, birisi yukarıda.
Şimdi biraz bunlara ekmek vermek lazım. Ekmek verdikleri zaman hepsi, evet. Evet, kedilerimizin hepsi geldiler. Bizim arabayı görünce tanıyorlar zaten. Diğer kedi de burada. Bunlara şimdi ekmeklerini verelim. Diğer kedi de orada. Evet, şimdi kediler ekmeklerini veriyor. Babam kedilere ekmeklerini veriyor. Eğer köpek rahatsız etmezse bunlar ekmeklerini güzelce yiyecekler. Gerçi köpekten de pek korkmuyorlar. Bazen köpeklere kafa tuttukları oluyor bu kedilerin. Çünkü bunlar doğal yaşama alışmışlar. Bu en vahşi kedilerden bir tanesi. Biz bile bundan biraz çekiniyoruz. Evet, o kedi ağaçta halen kala kaldı. Köpek buraya yaklaşmıyor. Nedendir? Bu da herhalde karnı tok. Verdiğimiz ekmekleri de yemedi. Dur. Sen o ekmekleri ye. Dur. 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 Ekmekleri yemiyor. Herhalde karnı tok olsa gerek. Ya da yavaş yavaş tadını çıkarıyor. Aslında ekmeği var. Bir kedimiz de çamın üzerinde. O da oradan kendini garantiye almak istiyor. Köpekten dolayı inmiyor. Ama diğerlerinin umrunda bile değil. Köpek falan hiç umurlarında değil. Onlar karınlarını doyuruyorlar. Köpek olaya müdahil oluyor. Kediler arasında bir rekabet var. Ekmek yeme rekabeti. Ama benim dediğim gibi şu biraz daha vahşi olan kedi diğerlerini alt ediyor. Hatta bu köpeğe bile kafa tutuyor. Öyle bir kedi. Bütün ekmekler onun oldu. Diğerleri gelir mi bilmiyorum.
Köpeğe kafa tuttu. Git. Git hadi. Git. Evet, buradalar. Kediler bir yerde, köpek bir yerde. Evet, şimdi ne yapacaklar bak. Evet. Kedinin işi de zor. Kedi onu tehdit ediyor, korkutuyor. Dur. Dur.
Evet, pes. Evet, pes eden köpek.